Merhaba arkadaşlar. Bugün Scientist inceliyoruz.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün bilim adamı.
Şimdi Scientist. Bunu en sona bıraktık bilmiyorum. Benim en çok oynadığım karakter de bu aslında ama. Paleontologist'te 19 saat oynamışım.
Paleontologist.
Paleontologist'te 3260 killim varmış. 234 asistim varmış maşallah.
Paleontologist.
Şimdi 2'ye basınca ileri ışınlanıyor. 2 ışınlanmam var. Küçük bir delay var. Battle for Neighborville'de 3 ışınlanmam var ve delay yok.
Biraz yürüyeceğiz.
Bunlar arkada Wuthering Waves oynuyor arkadaşlar. Takmayın onları.
Biraz yat. Aa,
Pompalım var. Ama nişan alarak pompalı da yerine uzağa giden mermi yapabiliyorum onu. Yani sniper için olmak için yapılmamış bir pirate, öyle düşünüyorum. 2 ile ışınlanıyorum. 1 ile şifa tareti. Yani Sunflower'ın zombi versiyonu o diye düşüneceksiniz ama hayır. O kadar güçlü bir karakter ki kimse support oynamıyor Scientist'te.
çünkü fiyat. Fiyatın pist.
Yapışkan bomba atıyorsun takım arkadaşlarına veya bitkilere yapıştırabilirsin bombayı veya zemine. Atınca patlıyorlar. Atıyorum adaya atarım bombayı. Adaya yapışır, ada düşmanlara koşar, patlar.
Kutu var.
Şey kokuyor, niye çok kokuyor?
Alternatif özellikler. Ne kokuyor canım?
Bilmiyorum ama kokuyor. Kötü kötü kokuyor. Kötü.
Şifa lazeri. Sunflower'ın aynısı. Elimden şifa atıyorum.
Elinden mi?
Evet, bu inanılmaz mikroplu salaş restoran yemeği. Şifa mı bu ustam? Neyse, ikisi Energy Warp. Bunu sonra elektrik slide'ın özelliği yaptılar BFN'de. İşte ölümsüz oluyorsun işte kısa bir süreliğine. Ama daha hani çıkamıyorsun. Ya çıkabiliyorsun da hani saldıramıyorsun, edemiyorsun.
Sonra bu bir can bombası. Bunu atınca patlıyor bir süre sonra ve 50 iyileştiriyor tüm agaları.
Bu bir fiyat.
İkiye basınca çıkabiliyorum yine bundan ama. O çılgın. Öyle. Marine Biologist yakın menzilden çok hasar veriyormuş. Ona geçelim. Bu sırada bir sonraki özelliğe şifa istasyonu, zırhlı şifa istasyonu. Ömrü daha kısa ama yani bir süre sonra kendi yok oluyor ve daha kısa süre yok oluyor. İkisi de yok oluyor da bu daha kısa süre sonra yok oluyor. Ama daha çok canı var. Yani bitkiler yok edemez. Şimdi uzağa kaç vuruyorum? 7. Yakından kaç vuruyorum? 25. 45. Ya da Scientist hakkında ne düşünüyorsun?
Çok nadir bir şekilde güzel karakter. Oynanabilir.
Şifa istasyonu. Ya da bu bir şifa istasyonu. Kafadan kaç vuruyorsun? Öğrenmem lazım. Öğrenemedim neyse. Doktor Toksik zehir hasarı veriyor. Evet. Ya bu da 45 vuruyor. Ben anlamadım. Nesi özel o zaman Doktor Dolphin'in? Cooldown'u mu düşük?
Bunu da atsana.
Bu şifa bombası, bu şifa bombası. İyileştir beni, iyileştir beni. Bu da etrafa elmas fırlatıyor.
Neyi?
Bunu yapmadın mı sen? Burada fazla varmış. Geride.
Şık şifa istasyonu. Altınlı böyle.
Gel. Onu bırak bir şuraya gel. Sandık var.
Hayır. Ben şu Rose'u öldüreyim geliyorum. Siz önden gidin. Diyeyim de izleyicinin kafası karışsın değil mi? Ne oluyor diye.
Katsum gitmiş bile Morning X'e. Burada fazla koyuyoruz. Olmaz. Dövüyor bile.
Ada tamam da Doktor Elektrik'in EMP Frizzle'ı bitkiler arasında seken elektrik hasarı veriyor.
Bu çok manyak.
Vurun bana abi. Vuramazsınız ki, ölümsüzüm ben.
Katsum boss'u yenmiş bile. <laughs> Cat mı almasın? Buna gerek olduğunu sanmıyorum aslında bunun şeyli materyaline. Bir dakika. Yok. Gerek gerek aynen.
Bu hasar harbiden de bitkiler arasında sekiyor.
Fiyatlar arasında sekiyor.
Fiyatlar vs zombiler. Astronot, otomatik scientist. Ay taşı atıyor.
Fiyat taşı.
En iyi scientist diyorlar buna.
Çünkü fiyat.
Otomatik olmasının karşılığında daha az hasar veriyor ama yine bayağı hasar veriyor.
1 sex.
Niye öyle yazdın adı?
Fiyat. Bu arada milleti bloklayabiliyor musun? Oha.
Bu oyunda milleti bloklamamız gerekiyor lipsiz.
You can block people in WoW. That's insane.
AKS fırlatıcı.
Yapış bana. Yapışmadı bana. Of.
Sol. Sus. Lütfen sus.
Ben mi?
Yok sen değil.
Of.
Sana demeyeceğim. Nerede bu şey?
Ya sağ ol.
Değil. Ha?
Kimyacı da yakın menzilde çılgın hasar veriyormuş. Deneyelim. Uzağa vuramıyor Chemist. Chemist uzağa vuramıyor.
Demist.
Yakından harbiden çılgın vuruyor ama.
Çın çın çın.
Uzağa vuramaması fazla çılgın ama benim için bilmiyorum.
Bu hangisi?
Kimyacı.
Nasıl? Ha.
Yok abi, not feeling it. Hissetmiyorum bunu. Arkeolojist altın ve benzeri değerli artifactler ateşliyormuş yakın menzilde. Uzağa ateş edebiliyor ama bu. 18 uzaktan, yakından. He yani mermileri daha mı şık abi? Olayı ne bana nesinin farklı olduğunu söyle.
Ekskavatör.
Ha, arkeolojistmiş.
Arkeolojist.
Arkeolojist endermiş.
What arkeolojist?
Daha hızlı. Uzun menzil ve daha hızlı ateş etme ama daha az hasar. Kedi zırlama sesi duydum benim kedilerin nasıl?
Ben kediler. İzliyorum.
Sanırım dışarıdan geldi. Kediler yok çünkü kapıda olurlardı bir şey olsa. Daha hızlı ateş ediyor ama daha hızlı ateş ediyor ama daha az hasar. Beğenmedim. Sıradaki paleontologist. Bunu max rank yaptım. Bunda çok saatim var. Ve Profesör Brainstorm şeyi verdim kendisine. Skin'i. Kendisi ateş hasarı veriyor. O kadar. Ama gayet eğlenceli. Ki 20 saat oynamışım yani. Max rank yaptığım tek karakter. Fire damage upgrade basınca ateş 4 saniye hasar yerine, saniyede 4 hasar yerine 5 hasar veriyor. Çılgın değil mi?
Öyle. Bence daha.
Beni çok yerde taşıdı bu scientist. Canım benim. Yakından 41 vuruyor işte, fena değil. Şifa bombası da yoldaşlarımı iyileştirecek. Sıradaki zoologist otomatik ama uzağa vuramıyor. Bunu sana göstermiştim. Kafasında ferret var. Elinde kirpi tutuyor. Sırtında koala var. Çok komik.
Aynı ben.
Porcupine's Revenge silahının adı da.
Porcupine.
Genshin kadar uzun mu sürüyor co-op'u açmak Wuthering Waves'te?
Daha uzun sürüyor.
Eğer Rami iyisin o zaman.
Oyunu co-op için mi oynuyorsun? Co-op bir şey de yok zaten.
Ne yapıyorsunuz siz?
Geri gel.
Bok geri gel.
Bot Gel.
Oyunu oynuyoruz. Co-op oynamıyoruz, hayır. Tek oynuyoruz oyunu.
Ada son Scientist.
Oyun
Karakter inceleme serisindeki son varyant. Baksana.
çok manyak.
Computer Scientist. Çok havalı bak. Birler ve sıfırlar ateş ediyor.
Yine Scientist. Yine Test.
Uzaktan. Kafadan 54 vuruyor ne? Yakından 162. 152.
Bunları hiç güçlendirmemişsin.
Efendim?
Onları, onları basmalısın bence.
Ada bak, ada bak, ada bak.
Görüyorum. Bu ne?
Ne oluyor? Daha çok hasar veriyorum ve daha hızlıyım ama Atari filtresi var her yerde.
Çok bakın. <laughs>
Şuna bak.
Manyak.
<laughs> En güzel scientist'i buldum galiba. <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Bakın.
Yakından niye 150 vuruyor bu?
Ya ben şahsen o kadar vurmak için bütün oyunu boyunca gözlerim açsa sorun olmazdı bence.
Biliyor musun? Fuck it, ben solo cüce kardeşler oynayacağım bununla. Şu an, hemen şu an ilham geldi. Yeterince güçlü olduğunu düşünüyorum çünkü. Şifa istasyonu, can bombası, ölümsüzlük enerjisi. Okey. Madem Scientist'te 20 saatim, 20 küsur saatimiz var. Güzel bir final olsun karakter inceleme serisine.
Baklaman gerekiyor.
Cüceler bir ayak.
Domuz niye ağlıyorsun oğlum? Bir şey olmaz. Sıkma canını.
Ne diyorsun?
Şey, her diyaloğunda rastgele bir animasyon oynuyor da bazen gülüyorlar, bazen sinirliler, bazen üzülüyorlar falan. Şu söylediği şeyle çok alakasız üzülüyor. Komik o yüzden.
<chuckles>
Artık 100 vurmuyor bu. 50 vurmaya başladı. What the 50?
Artık Sigma değilsin.
Hayır, ne değişti?
Crunch mode bayağı hızlı oluyor bu arada. Onları ezmelisin.
Crunch modda 62 vuruyorum. Bu bir can bombası o yüzden. Sanırım bug oldu az önce. Oyun beni hep crunch modda sandı falan. Yani başka bir açıklama gelmiyor aklıma. Contraption jingle'lamadı hala. Bu bir can bombası taret. Taret can bombası taret iyileştirmiyormuş. Allah kahretsin.
Neden iyileştirsin ki tavsiye?
Ya can tareti diğer taretleri iyileştiriyor çünkü.
Çünkü orada tuvalet.
Can bombası da bir bomba, Allah Allah. Hani nasıl argüman bu?
Tuvalet bomba değil ki.
Ada sen you clearly don't understand. Ananı sikeyim Ada, contraption'ı sikiyorlar, niye söylemedin?
Çünkü kontrapsiyon yok edildi. Hayır. Hiç canı yok şu anda.
Yani üfleseler ölecek.
Hadi beklemesin bence. Hatta kontrapsiyonu bomba atmasın.
Contraption'ı iyileştireceğim. Ya düşündüğüm kadar bastı değilmiş. Hani 152 hasar?
Ben AFK.
Nerede 152 hasar?
Sen A, F, K. Yüceli Giyat.
Cüce kardeşler gelene kadar nah korurum bunu. Aha. Yani ne yapmam gerekiyordu orada?
Bok Cericel.
Bot, C, J.
Ah. Of, Scientist güzel bir karakter. Seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu son editsiz PvZ videosu olabilir. Çünkü diğerleri editli olacak. Boss Hunt falan oynadığımız. Hepsini izlediyseniz manyaksınız ve hayat edinmelisiniz. Teşekkür ediyorum bu yolculukta bana katıldığınız için. Olur da PvZ fanıysanız ve PvZ diye aratıp bulduysanız bu videoları. Benim ana kanalım bu değil. TostOlabilir ve TostOlabilir Gaming'e abone olun. Açıklama kısmında linki var. Ve Gaming'e atacağım editlenmiş PvZ videolarını ve ana kanala da bir şeyler atacağım. PvZ 2 olsun, bir şeyler olsun. Eğer onlar ilginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Sizi öpüyorum. Şurumunuzu gulumlayacağım. Hoşçakalın ve bay bay. <laughs> Hatta izleyicilerimize sen de bir şey söyle.
Da.
Daflamayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben Daf.